Derste eş sesli kelimeleri öğreneceğiz. Geçen yıldan hatırlayan var mı eş sesli kelimeleri?
Öğretmen adaylarının beklediği haber geldi. Sözleşmeli öğretmen ataması sözlü sınav tarihi açıklandı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 15 bin öğretmen alımında sözlü sınava katılmaya hak kazanan adaylar Mayıs ayının ilk haftası duyurulmuştu. 23 Haziran'dan sonra yapılacak olan sözlü sınavda başarılı olan adaylar öğretmen olarak atanacak ve göreve başlayacak. Sözlü sınavlar Ankara, Bursa, Erzurum, İstanbul ve Konya illerinde gerçekleştirilecek. Adaylar sözlü sınava fotoğraflı sözlü sınav giriş belgesi ve geçerli kimlik belgeleriyle girebilecek. Bunun dışındaki kurum kimlik kartı gibi belgeler geçerli sayılmayacak. Adayların sorulara sözlü olarak verdikleri cevaplar, sözleşmeli öğretmen alımı sözlü sınav aday değerlendirme formuyla puanlanacak. Değerlendirme, adayların sorulara verdikleri sözlü cevaplar esas alınarak yapılacağından adayların tüm soruları sözlü olarak cevaplaması gerekiyor. Sonuçlar, tüm adayların sözlü sınav süreçleri tamamlandıktan sonra duyurulacak. Adaylar sonuçlarını e-Devlet kullanıcı adı ve şifreleriyle öğrenebilecek. Sözlü sınavda 60 ve üzerinde puan alanlar başarılı sayılacak.